Beyoğlu'nda bir DJ çalıştığı mekanı bırakıp başka bir mekanda işe başladı ama eski iş yeri peşini bırakmadı. Eski patronları önce tehdit etti onu. Ardından da tetikçi tuttu. Evinin önünde silahlı saldırıya uğrayan DJ Muharrem Ülker şans eseri yara almadan kurtuldu o saldırıdan.
Görkem ve Veysi'nin selamı var deyip bana 8 el ateş edip canıma kastettiler.
Evinin önünde pusuya düşürüldü. O silahlı saldırıda DJ Muharrem Ülker ölümden döndü.
Ve öldürmeye kadar gitti.
Saldırının azmettiricileri ise eski patronlarıydı. Çünkü Ülker başka bir mekanda işe başlamış, patronları ise bu duruma çok sinirlenmişti.
Defalarca tehdit aldım. Ben ciddiye almamıştım.
Biri ortak mesaj grubundan
Sen düşündüğüm yere gitmeyi düşünüyorsan eğer biz de gerekeni yaparız.
içerikli bir mesaj attı. Birkaç gün sonra da silahlı saldırı gerçekleşti. Silahlı saldırgan beyaz bir arabayla sokağa giriyor. Araçtan indikten sonra onu bırakan arkadaşı yoluna devam ediyor. Saldırgansa kamyonetin arkasından dolanıyor ve pusuya yatıyor. Ülker çalıştığı mekandan ayrıldı, Esenyurt'taki evine geldi. Aracı park ettikten sonra da tam evine giriyordu ki o esnada arkasından saldırgan geldi, silahını çıkardı ve ard arda 8 el ateş etti.
Caddenin yukarısına doğru koşarak kaçtı.
Ülker silah sesini duyar duymaz kendini binadan içeri attı. Kurşunlarsa apartmanın kapısına isabet etti. Şans eseri yara almadı. Ülker eski patronlarından şikayetçi oldu.
Adaletin yerin bulunmasını istiyorum.
O patronlardan birinin geçtiğimiz yaz mekanda gürültü yapan iki kadını kovup silahla kovaladığı ortaya çıktı.